Arkadaşlar merhabalar. Bugün Fransızca'da çok kullanılan ve birçok kişinin de yanlış kullandığı bir konuyu işleyeceğiz. Biliyorsunuz birçok cümlede, konuşma dilinde tout, toutes, tous gibi bir sürü bir şeyler duyarız, yazarız, okuruz ama birçoğumuz bunları kullanırken yanlış kullanabiliyoruz. Bu dersimiz boyunca sizlere hangisini kullanmanız gerektiğini, hangi durumlarda ve nerede kullanmanız gerektiğini hep, hepsini öğretiyor olacağım. Videonun sonuna geldiğiniz zaman Fransızcadaki tout, toutes, tous konusunu tam olarak anlamış olacaksınız. Ayrıca videonun sonunda sizler için hazırladığım bir egzersiz de olacak. Kendinizi test edebilecek, anlayıp anlamadığınızı görebileceksiniz. Neden böyle bir video yaptım? Tabii ki de siz sevgili takipçilerim benden istediğiniz için. Geçen hafta paylaştığım videoda sizlere sormuştum. Bir sonraki hafta ne videosu yapmamı istersiniz diye ve benden bu videoyu yapmamı istemiştiniz arkadaşlar. Ve bugün size yine soruyorum. Bir sonraki videomda ne yapmamı isterseniz, biliyorsunuz ben şu ana kadar ne yaptıysam, gerek online eğitimlerimiz, çıkacak olan kitabımız, çizgi film eğitimimiz, mobil uygulamamız, ehliyet sınavı ile ilgili yapacağımız eğitimler vesaire, hepsini sırf sizler istediğiniz diye yaptım arkadaşlar. Bir sonraki videoda ne istiyorsanız bana ya buradan ya da binlerce insanın takip ettiği Instagram sayfasından ulaşabilir ve benden isteyebilirsiniz. Hadi başlayalım. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Tout, toutes, toutes ve tous konusunu işleyeceğiz bu dersimizde. Öncelikle anlamı nedir? Sonrasında bunların hangisi kullanılmalı, nerelerde kullanılmalı işleyeceğiz ve en sonunda egzersizler yapacağız. Videoyu sonuna kadar izlemeye dikkat edin. Çünkü videonun sonundaki yapacağımız egzersizleri hep birlikte yapacağız ve sizlere soracağım on tane sorudan en azından yedi veya sekiz tanesini bilirseniz bu konuyu doğru bir şekilde anladığınızdan emin olabileceksiniz. Bu arada yaptığınız cevapları bana yorum olarak yazmanı, yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Anlamı nedir? Ne, hangi anlamlarda biz bu tout, toutes ve tous konusunu işliyoruz? Her anlamına gelebilir. Hepsi, herkes ve çok anlamında kullanılabilir arkadaşlar. Bu dört tane anlamı var. E, bunlardan farklı birkaç tane daha anlamı var ama o diğer anlamları çok nadiren kullanılır. O yüzden e, biz bu anlamlar üzerinden gideceğiz. Her, hepsi, herkes ve çok anlamında bunu kullanacağız arkadaşlar.
Peki hangisini kullanacağız? Bu çok çok önemli olacak. Eğer ki bahsettiğimiz nesne veya kişi maskülansa tout'yu kullanacağız. Feminansa, tekil feminansa toute, çoğul maskülansa, maskülansa tous, çoğul feminansa toutes kullanacağız arkadaşlar. Bu yazım şekli yanlıştır. Ben bunu da çok fazla görüyorum. Tout şeklinde böyle bir yazım şekli var. Ee, bu yanlış bir yazım şekli. Böyle bir kural, böyle bir yazım şekli yok. Bunu yazarsanız zaten direkt e, eksi puanı alırsınız. Bunları öğrendikten sonra şunu eklemek istiyorum. Bazı durumlarda bu tout, bazı durumlarda tous diye okunur. Bu durumların hangisi olduğunu şimdi size gösteriyor olacağım. Bunlar nerelerde kullanılmalılar? Kendimize bir soru sormamız lazım. Tout, tous, toutes, toutes kelimelerinin neyin önüne geldiğini sormak gerekli. Yani bu kelimelerden sonra ne geliyor? Bu kelimelerden sonra ne geliyorsa işte cümleyi katacağı anlam ona göre değişecektir. İsmin önüne gelirse, yani bu kelimeden hemen sonra bir isim varsa ya her ya da bütün anlamını katacaktır. Bir fiilin önüne gelirse ya herkes ya da her şeye anlamı katacaktır. Eğer ki bir sıfatın önüne gelirse de çok anlamı katar. Çok, yani tam olarak çok değil. Buradaki amaç sıfata biraz daha değer vermek. Mesela ben üzgünüm diye deriz. Bir de ben çok üzgünüm diyebiliriz Türkçemizde. Çünkü üzgün olduğumuza e, daha da ne derler değer vermek için başka bir açıklama yok Türkçe'de ama Fransızca'da var. Mesela je suis triste diyebiliriz. Ben üzgünüm. Çok üzgünüm derken je suis très triste diyebiliriz veya je suis tout triste diyebiliriz arkadaşlar. İkisi de bizim üzgün olmamıza daha da fazla değer katmak için kullandığımız kelimelerden bazılarıdır. Birer tane örnek verelim. İsmin önüne gelirse her bütün anlamı katar dedik. Tout enfant doit porter un chapeau. Buradaki kattığı anlam herdir. Her çocuk, tout enfant doit porter un chapeau. Her çocuk bir şapka taşımak zorunda, şapka takmak zorunda. Her. Her kullandığımız zaman tout kelimesinden sonra bir e, le, la, le iki getirmiyoruz. Yalnız Bütün anlamını kullanıyorsak getiriyoruz arkadaşlar. Çok önemli bir kuraldır. Tous les enfants viennent à l'école. Bütün çocuklar okula geliyorlar. Bakın burada bütün anlamını kullandığımız için les'i kullandık. Neden burada tout'yu kullandık? Çünkü enfant kelimesi maskülen bir kelimedir. O yüzden bunu tout'yu kullandık. Bu arada enfant belki doğru bir seçim olmayabilir. Çünkü un enfant da diyebiliriz. Une enfant da diyebiliriz arkadaşlar. Ama burada un enfant, yani genel olarak çocuklardan bahsettiğimizi düşünürsek tout'yu kullanmak zorundayız. Tous les enfants viennent à l'école. Bütün çocuklar okula gelirler veya toutes les filles ne prennent pas le bus. Bütün kızlar otobüse binmiyorlar, otobüsü almıyorlar anlamına gelecektir. Burada toutes kullanmamızın sebebi hemen sonrasında gelecek olan kelimenin les filles kelimesinin çoğul feminen olmasından kaynaklanmaktadır. Toutes les filles ne prennent pas le bus. Peki fiilin önüne gelirse herkes ve her şey anlamı katar dedik. Hemen bakalım. Tu ne vois pas les élèves. Tous viennent. Burada tous bir topluluktan bahsetmektedir. Topluluktan bahsettiği için arkadaşlar bunu çoğul yazmak zorunda değiliz. Hepsi gelir. Burada bakın tamamen tercih meselesi, tamam mı? Burada tout'yu kullandık çünkü topluluktan bahsediyoruz. Burada tous dedik, hepsinden bahsediyoruz. Herkesten bahsediyoruz. Bakın. Tu ne vois pas les élèves. Öğrencileri görmüyor musun? Tous viennent. Hepsi geliyorlar. Tous viennent. Şimdi buradaki tous kelimesini neden böyle koyu yaptık, bold yaptık? Bu soruyu sormanız lazım kendinize. Neden? Çünkü eğer ki tous kelimesi fiilden önce geliyorsa ve bu şekilde yazılıyorsa bunu okuruz. Tous diye okuruz. Ama burada okumayız. Mesela burada tous les enfants viennent à l'école demedik. Ama burada tous viennent dedik. Tous dememizin sebebi hemen sonrasında bir fiil kullanılmasıdır. Tu ne vois pas les voitures? Arabaları görmüyor musun? Toutes partent à la course. Hepsi yarışa gidiyorlar. Toutes partent à la course. Toutes dememizin sebebi burada arabalar kelimesini tekrar etmemek isteme, isteyişimizden kaynaklanmaktadır. Sıfatın önüne gelirse çok anlamı katar dedik. Tam olarak çok anlamı değil, sıfatın önüne gelirse sıfata daha da değer katar. Daha da güçlendirir sıfatı. Şimdi burada biz je suis tout content yerine je suis content diyebilirdik. Je suis content, mutluyum. Je suis tout content, çok mutluyum. Yani ger- gerçekten mutluyum anlamına gelmektedir arkadaşlar. Ils sont tout tristes. Onlar Ee, çok üzgünler. Şimdi diyeceksiniz ki bana, Uluhan hocam hata yaptınız. Neden? Çünkü burada ils sont dedik ama tous dedik. Öyle değil mi arkadaşlar? Burada S olması gerekmiyor muydu? Sonuçta ils sont, onlardan bahsediyoruz ve maskülen il dediğimiz zaman çoğul maskülen oluyor. Ils sont tous tristes derken buraya S gelmesi lazım. Öyle değil mi? Maalesef değil arkadaşlar. Dikkat edin, bir tane kural var öğrenmeniz gereken. Sıfatın önüne geldiğinde çoğul maskülan da olsa tous kullanılır. Bu sadece çoğul maskülanlarda kaynaklanıyor arkadaşlar. Çoğul maskülan sıfatın önüne de gelse tous'yu kullanırız. Sonu T ile biten, sonu S ile biten şunu kullanmayız arkadaşlar. Dikkat edin. Son olarak elles sont toutes contentes. Onlar çok mutlular anlamında kullanılmaktadır burası da. Burada da toutes kullanmamızın sebebi elles kullanmamız. Elles biliyorsunuz çoğul feminen demektir. Şimdi bütün teoriyi anladık. Bütün elimizde egzersizler yapmak için e, formüller var. Şimdi egzersizlerimize geçeceğiz. Egzersizlerimizde size on tane cümle vereceğim ve her birinde birer tane boş kalan yer var. Boş kalan yerlere tout, toutes, toutes veya tous kelimelerinden bir tanesini doğru olanı yerleştirmeniz lazım arkadaşlar. Dilerseniz videoyu burada durdurabilirsiniz. Bunları yerleştirin. Elinize bir kağıt alın mesela. Birinciye hangisini yazdıysanız, ikinciye hangisini yazdıysanız not alın. Sonrasında bittikten sonra videoyu geri çalıştırın ve benimle birlikte kontrol edin bakalım doğru yaptınız mı yapmadınız mı? Ben online eğitimlerim boyunca öğrencilerime bunu çok sıklıkla yaptırıyorum ve bunu yapmaktan gerçekten çok zevk alıyorum. Bu şekilde öğrencilerime öncelikle bütün teorileri anlatıyorum. Birkaç örnek de veriyorum ve sonrasında egzersiz yapacağımız zaman ben egzersizleri yazıyorum ve diyorum ki arkadaşlar videoyu burada durdurun. Egzersizleri yapın, sonra videoyu çalıştırın bakalım yaptığınız egzersizler doğru mu diye. Gerçekten güzel oluyor. Durdurun arkadaşlar. Şimdi ee, beraber kontrol edelim. Kontrole başlıyoruz. Tu as travaillé toute la journée diyeceğiz. Neden toute? Çünkü la journée kelimesi tekil feminen bir kelimedir. Tu as travaillé toute la journée. Sen bütün gün boyunca çalıştın. Nous sommes tous contents. Burada yanlış yapmış olabilirsiniz. Burada nous diyoruz. Çoğullardan bahsediyoruz. Content dediğimizde de çoğul maskülandan bahsettiğimizi düşünebilirsiniz ki doğru aslında çoğul maskülandan bahsediyoruz ama dikkat edin sıfattan önce yazacağımız için buraya sonu S olanı yazamayız. Sıfattan önce olduğu için sonu T olanı yazmamız lazım. Nous sommes tous contents. Biz çok mutluyuz.
Nous avons regardé toutes les pièces de Molière. Piyes arkadaşlar Türkçemizde de olduğu gibi piyes demektir. Molière'in bütün piyeslerini izledik anlamına gelmektedir. Piyes kelimesi çoğul feminen bir kelime olduğu için de piyes burada toutes kullanmak durumunda kaldık. Nokta nokta les deux cents mètres il y avait un magasin. Buradaki tout kelimesinin anlamı her iki yüz metrede bir bir mağaza vardı. Tous diyeceğiz. Neden arkadaşlar? Tous dediğime bakmayın. Tous diye okumayacağız bunu. Sadece yazılımını iyice anlayın diye söylüyorum size. Tous les deux cents mètres, il y avait un magasin. Her iki yüz metrede bir mağaza vardı. Tous les deux cents mètres, iki yüz metrede bir. Her iki yüz metrede. Prenez ce médicament toutes les deux heures. Neden burada toutes kullandık? Çünkü heure kelimesi feminen bir kelimedir. Toutes les deux heures, her iki saatte. Prenez ce médicament toutes les deux heures. Bu ilacı her iki saatte bir alın anlamına gelmektedir. Je n'ai pas vu les joueurs. Ben oyuncuları görmedim. Nokta nokta sont partis. Hepsi gittiler anlamına gelecek olan kelimeyi buraya yazacağız arkadaşlar. Tabii ki de doğru cevap tous olacak. Neden tous olacak? Çünkü les joueurs kelimesinden bahsediyoruz. Les joueurs maskülen çoğul bir kelimedir. O yüzden je n'ai pas vu les joueurs. Tous sont partis. Ben oyuncuları görmedim. Hepsi gittiler anlamına gelmektedir ve fark ettiyseniz üstüne basa basa tous diye okuyorum. Çünkü tous kelimesinden sonra bir fiil geldiği için. Tous sont partis. Elle est restée ici tous les jours olacak tabii ki de. Jour kelimesi maskülen bir kelimedir. Les jours dediğimiz için çoğul maskülen yapıyoruz bunu ve çoğul maskülenlarda tous kullanmak zorundayız. Elle est restée ici tous les jours. Dikkat edin arkadaşlar. Burada aynı kelimeyi tous diye okurken burada aynı kelimeyi tout diye okuyoruz. Bu ikisinin farkını çok iyi anlıyor olmanız lazım. Les voitures sont garées. Bütün arabalar park edilmiş anlamına gelecek olan cümleyi kurmak için buraya tabii ki de toutes kelimesini getirmek zorundayız. Neden toutes dedik? Çünkü voiture kelimesi feminen bir kelimedir ve toutes les voitures dediğimiz için e, çoğullardan bahsediyoruz ve burada çoğul feminen olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Elle est toute triste diyeceğiz. O çok üzgündür veya onun üzgünlüğünü basa basa karşımızdaki kişiye anlatmak isteyişimizden burada toutes kullanmak durumunda kaldık.
Les enfants sont nokta nokta énervés. Çok dikkat edin. Az önce gördüğümüz konuyu tekrar önümüze getireceğim arkadaşlar. Burada les enfants kelimesi çoğuldur. Öyle değil mi? Çocuklardan bahsediyoruz ve buradaki bahsettiğimiz çocuklar erkek çocuklar. Çünkü burada énervé derken sonuna S yani E S getirmek yerine sadece S getirmişiz. Şimdi yani buradaki e, kelimemiz çoğul maskülen bir kelime. Az önce gördüğümüz gibi çoğul maskülenlarda bizim şunu kullanmamız lazımdı. Tous kullanmamız lazımdı. Ama <clears throat> tout kelimesinden hemen sonra bir sıfat geldiği için biz burada tout'yu bu şekilde kullanmak zorundayız. Bu çoğul maskülen olsa da. Egzersizlerimiz bu kadardı. Kaç tane doğru yaptığınızı gerçekten çok merak ediyorum. Sizlere bu konuyu anlatıp anlatamadığımı çok merak ediyorum. Bana aşağıda yorumlar bölümünde ne kadar doğru yaptığınızı yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Umarım birlikte geçirdiğimiz bu on altı on yedi dakikayı en verimli şekilde geçirebilmişizdir ve sizlere bu konuyu en ince ayrıntısına kadar anlatabilmişimdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda, online eğitimlerimizde, Instagram sayfamızda, WhatsApp numaramda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.